Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin orta halli ekiplerinden Nice ile Avrupa Ligleri mücadelesi veren Rennes karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Nice, deplasman ekibi Rennes'i ağırlıyor. Ev sahibi Nice lige çok kötü başladığı için şu an Avrupa Liglerinin uzağında kaldı ve işi kolay değil artık. Deplasman ekibi Rennes ise Avrupa Ligleri mücadelesi veriyor ve iyi bir oyun oynuyor. Bu maç her iki ekip için de önemli ve zorlu olacak. Ben temponun çok yükseleceğine inanmıyorum bu mücadelede. 2.56 seçeneği ideal görünüyor. Vamps, tahmin 2.56 oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.